Nasıl oldu anlamadım. Boğazı elimdeydi. Öldürüyordum. Aldı jandarma Recep'i. Ben orada öylece kaldım. Belki 5 dakika. Belki 10 dakika. Etrafta ne oldu? Kim nereye koştu? O çığlıklar kimindi? Hepimizin de herhalde. Bilmiyorum. Bir bildiğim, döndüm ki Halil abim cansız bakıyor bana yattığı yerden. Ben gözümü açmışım, abimi görmüşüm. Doğduğum günden beri bana bakar ateş gibi. Halil abim. Halil abimin gözleri sönmüş. Ocağımız sönmüş.
Düşte gör kardeş, düşte gör, düşte
Selva yengem gelinliğiyle dul kaldı. Babam mı diyeyim, nenemi mi, kardeşlerimi mi?
gör, gör.
Nesini anlatayım? Her yanımız perişanlık. Halil abimi anamın yanına gömdük. Anama da çok ağlamıştık ama abim başka. Rahmetli Halil abim. Of, demesi bile zor.
Düşenin, düşenin dost olmaz ane kurban.
O gitti, biz kaldık işte. Ne diyeyim başka? Recep denilen soysuz içeri girdi. Yanına yaklaşamadık bir daha.
Vallahi düşte gör, düşte gör, gör.
Selva yengem nenemin zoruyla gelinliğini yaktı. Adetmiş. Meftanın yedisi çıkmadan yakılmalıymış. Kendini yaksa bu kadar canı acımazdı herhalde. Kolay değil. Ne hayaller kurdular abimle. Hepsi yandı.
Sevmeyen Sevmeyen ne bilsin sevenin halından.
Nasıl oldu anlamadım. Boğazı elimdeydi. Öldürüyordum. Aldı jandarma Recep'i. Ben orada öylece kaldım. Belki 5 dakika. Belki 10 dakika. Etrafta ne oldu? Kim nereye koştu? O çığlıklar kimindi? Hepimizin de herhalde. Bilmiyorum. Bir bildiğim, döndüm ki Halil abim cansız bakıyor bana yattığı yerden. Ben gözümü açmışım, abimi görmüşüm. Doğduğum günden beri bana bakar ateş gibi. Halil abim. Halil abimin gözleri sönmüş. Ocağımız sönmüş.
Düşte gör kardeş, düşte gör, düşte
Selva yengem gelinliğiyle dul kaldı. Babamı mı diyeyim, nenemi mi, kardeşlerimi mi?
gör, gör.
Nesini anlatayım? Her yanımız perişanlık. Halil abimi anamın yanına gömdük. Anama da çok ağlamıştık ama abim başka.